İnsan ne yaparsa yapsın ya da yapmasın insan olarak değerlidir. Bizler değer duygusunu başkalarının bize atfettikleriyle ya da elde ettiğimiz ya da edemediklerimizle belirliyoruz. Ancak değer duygusu kavramını bu şekilde oluşturamayız. Bizler zaten görebildiğimiz, duyabildiğimiz, irade edebildiğimiz için değerliyiz. Ancak istediğimiz kariyere yükseldiğimizde, istediğimiz evi aldığımızda, çok zengin olarak yaşadığımızda kendimizi değerli hissetme gibi bir yanılgımız var. Ya da bunlara ulaşamadığımızda değersiz hissetme gibi. Bunlar sadece bu dünyadaki işlerimizi kolaylaştırmak için Yaradan'ın bize nasip ettiği maddi araçlardır. Değer duygusu insanın kendi içindedir. Kendini özgürce ifade edebildiğinde ve karşı tarafa saygı duyabilmesindedir. Yaptığı yanlışı kabule geçebilmesindedir. Başkalarını kendinden büyük görmeyip kendini merkezine alabilmesindedir. Kendini birisi için feda etmeyip kendi hedeflerini kendisi belirleyebildiğinde değerlidir. Bu yaşamda özgürce kendinizi merkezinize koyabilmeyi diliyorum. Sevgiyle kalın.